Çocuklar sana emanet.
Herkese selam. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Emir Team. Veda Mektubu dizisi haftaya pazartesi final bölümüyle ekranlara gelecek maalesef ki. Ve son sahnede beklenen şey oldu aslında. Beyaz gömlek giymesinden anlamış olmanız lazımdı. Tüm dizilerde neredeyse beyaz gömlek giyenler vuruluyor arkadaşlar. Ve Mehmet de vuruldu. Peki final kötü sonla mı bitecek? Mehmet ölecek mi? Aslı tek başına mı kalacak? Finalde neler olacak? Haydi gelin açıklayalım. Veda Mektubu dizisinin finali kötü sonla bitmeyecek. Merak etmeyin. Mehmet ölmeyecek. Mehmet apar topar hastaneye kaldırılacak. Durumu ciddi olacak ama merak etmeyin ölmeyecek. Ondan sonra dizide birkaç yıl zaman atlaması yaşanması bekleniliyor. Mehmet ve Aslı'nın çocuklarının doğduğunu göreceğiz. Hatice'nin de hapse girdiğini, cezaevine girdiğini göreceğiz babasıyla birlikte arkadaşlar. Veda Mektubu dizisinde anlayacağınız final tamamen mutlu sonla bitecek. Peki Alanur ve Ziya finalde geri dönecek mi? Arkadaşlar Alanur ve Ziya tamamen diziden ayrıldılar. Finalde de dönmeyecekler maalesef ki. Veda Mektubu dizisinin finali Aslı ve Mehmet'in mutlu anlarıyla bitecek diyebiliriz. Keşke final iptal olsaydı. Böyle kaliteli güzel bir dizi birkaç hafta daha, birkaç bölümler daha izleseydik ama maalesef ki final kararı alındı arkadaşlar ve bu final kararından dönmeleri için de bir şey olması lazımdı. Reytinglerin yükselmesi lazımdı. Ama bu reytingler yükselmedi. Bu haftada düşüş yaşadı zaten Veda Mektubu dizisi. Keşke artış yaşasaydı. 4 bandına falan çıksaydı finali iptal ederlerdi arkadaşlar. Veda Mektubu dizisinden ama son bir umut. Final iptal olsa keşke diyenler videomuzu beğenerek sayılarını gösterebilirler kanal ve yapıma. Yeni bilgiler geldikçe yeni bölüm bilgilerini ve Veda Mektubu hakkında yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açmanızı öneririm ki videolarımdan direkt haberdar olun. Şimdilik görüşürüz.